Nefsin tezkiyesi için en önemli şeylerden birisi de ölümü hatırlamaktır. Birincisi zamana sahip çıkmak, ikincisi ölümü hatırlamak. Hazreti Ömer Efendimizin bir ölüm tarifi var. Bir gün sahabelerle otururken ölümü nasıl bilirsiniz diye onlara soru yöneltiyor. Bir tanesi diyor ki ya Ömer, ölümü ensemde hissederim. Bir diğeri diyor ki ya Ömer, ölümü iki kaşımın arasında hissederim. Hazreti Ömer Efendimiz bunları beğenmiyor. E peki madem beğenmiyorsun sen ne dersin ya Ömer? Buyuruyor ki ölümü gözümün akıyla karası gibi hissederim. Yani ölümle her an iç içeyim. Ölüm bilincinde yaşayan bir mümin, bir muvahhid, başkasının arabasıyla, başkasının perdesiyle, başkasının halısıyla, başkasının boş futbol yorumuyla, başkasının boş siyaset yorumuyla ilgilenmez. Her an Allah Teala'nın huzurunda olduğu bilinciyle Allah'ı razı edecek amellerde bulunur. Şöyle aklımıza geliyor, düşünüyoruz, diyoruz ki dünyada ne tam böyle Allah Teala'nın istediği gibi bir kul olabildik. Muvahhidlerden, salihlerden, muttakilerden, sadıklardan olabildik. Ne de tam bir şekilde ehli dünya gibi dünyayı yaşayabildik. Arada bir yerde kaldık. Tabii kendi nefsime söylüyorum. Hepimiz kendimizi daha iyi biliriz. Bu itibarla kendimizi sorguya çekmemiz ve düşünmemiz gerekir. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz buyuruyor ki El keyyüsü men dâne nefsehu ve amile limâ ba'del mevt. Akıllı olan ölümden sonrası için çalışandır. Akıllı olan kendini her daim sorguya çeken ve ölümden sonrası için çalışandır.